Şimdi bu yerden başlıyoruz. Ben bu yeri hiç görmedim. Daha yeni yeni geldim dedim mi? Aa. Bağırma lan. Konuşma. Küfür ediyor ya. Aç lan kapıyı. Girmiyorum ben buraya. Yoksa bir şey var orada. Umurumda bile değil arkadaşlar. Bu yere daha önce gitmiştim. Kardeşim asansör olsun. Bu ne lan? Bu ne lan? Ne var? Göremiyoruz arkadaşlar. Benim şuramda bir küçük göz var değil mi? Kırpıyor. Hepiniz görmüştür. Bu ne? Burada şey var. Patlamalı patlamalı şey var. Kasa kasa açılıyor. Bu ne? Tamam. Oha! Bu ne lan? Göze bak. Kem göz. Ben bunu yaklaşırsam bana saldırır mı? Saldırır mı lan bu bana? Merak ettim. Harbiden geliyor. Doktor Oktopus gibi geliyor. Bakın arkadaşlar. Ayaklarına bakın. Oğlum çok uzak. Tamam ben öyle. Bakın arkadaşlar. Ayaklarına bak. Geliyor lan geliyor. Vallahi vurdu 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 vurdu. Oğlum nasıl uzaktan vurabiliyor? Lan nereye gittim? Nereye gittim? Nereye gittim? Nereye gittim? Nereye gittim? Nereye gittim? Hayır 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 hayır. Heh tamam.
Poyraz neredesin?
Aa bizim elemanlar. Ne yapıyorsunuz be?
Burada arkadaşlar bu arada Ayaz arkadaşımız var. Merhaba de Ayaz.
Merhaba, hoş geldin.
Şu anda arkadaşlar Ayaz arkadaşımız da video çekiyor. Şu anda
Kanka nasıl video paylaşıyorsun? Şuna bak, buna nasıl video paylaşıyorsun?
Allah'ım yeni kötü video olacak ki bende.
Lan beni oyundan attı.
Ne olmuş ben artık. Zaten benim iğrenç videom oldu.
Pora. Oraya bastığında mı video kaydetsin?
Ayaz neden uzakta olmuyor? Sen burada oluyorsun. Ya ben istemiyorum işte.
Tamam.
Video tek başıma istiyorum işte.
Tamam. Şimdi videomu hemen paylaşmıştım.
You are not a doctor.